Ulan malamet oluruz ya bu ne?
Dayıcım hoş geldin.
Hoş bulduk Tacım. Nasılsın Tacım?
Nasıl?
İyisin?
İyiyim, nasılsın?
Teşekkür ederiz bizi misafir ettiğin için Tacım.
Rica ederiz.
Bu YouTube videona da hayırlı olsun. Güzel bir başlangıç yaptın. Büyük de emek çekmişsin. Baba memleketinde büyük de değişimler olmuş. Tebrik ediyorum seni.
Ben teşekkür ederim. YouTube hakkında ne düşünüyorsun?
YouTube hakkında normalde fazla takip etmem. Seni canı gönülle takip ediyorum. Videolarını tekrar tekrar izliyorum. Keyif alıyorum izlemekten de. Herkese de tavsiye ederim.
Videolardaki en 3 beğenmediğin şey.
Videolarda en beğenmediğim üç şey, neyi beğenmedik? Hepsinde gerçi şu an ilk başlangıç olduğu için senin de hevesini kırmamak için bu soruya cevap vermek istemiyorum.
<laughs>
Daha ileriki zamanlarda kendini geliştirdikçe o zaman bu soruya cevap vermek istiyorum.
En beğendiğin 3 şey peki?
En beğendiğim şey azmin. Normalde insanlar gelir bir gün, iki gün, üç gün dayanır. Sen azimle devam ediyorsun işine. Takdire şayan bir şey. Küçüklükten bu yaşa bu işler yapılmayıp da birden aniden girip de bu performansına göstermek herkesin harcı değil.
Evet.
Tebrik ediyorum.
Her yiğidin harcı değildir.
Evet, tebrik ediyorum. Bayağı da bir iş yapmışsın. Domates, biber fidesi dikmişsin.
Bostanımızı yaptık, hallettik.
Bostan, evet bostanları, kayısıların, ondan sonra meyve ağaçlarının çapasını yapmışsın. Yeni bir besi, açık alan padok besi, yeri projesi yapmışsın. İnşallah ondaki ilerleyen videolarını da takip edeceğiz.
Evet.
Ayrıca en kısa zamanda da Özcan Çiftliği'ne seni de davet etmek istiyoruz.
Videolar. Evet. <laughs> Teşekkür ederim.
En kısa zamanda Made in Hevşin, evet Hevşin City'ye seni de davet ediyoruz en kısa zamanda.
En kısa zamanda Hemşin City'ye geleceğim. <laughs> Dayım da arıcılık yapıyor. İşte gidersek onun arıcılık videosunu falan çekeriz zaten.
Evet, acem olarak yapıyorum. Gördüğünüz gibi elimde. <laughs> İşte biraz acemi şeyi. Kolum daha 2 gün önceye kadar davul gibiydi. Bu el iki mislisi kadar vardı. Şimdi çok şükür bir alerjimiz yoktur.
Yavaş.
Biraz ağrıyla geçiştirdik.
Peki köy hayatı hakkında ne düşünüyorsun?
Valla bizim tam köy hayatı değil. Yarısı şehir hayatı, <laughs> yarısı köy hayatı.
Evet. Köyde yaşamak ister miydin abi?
Küçük yaşamak isterim. Şu ana kadar istemiyordum ama birkaç senedir istiyorum. Küçük bir ev yaptık. Orada arımız var, tavuklarımız var. 2 tane kedimiz var.
Burada da çok kedimiz var.
Orada zaman geçirmek güzel. Köy hayatı daha önce cazip gelmiyordu. Gençlere de cazip gelmiyordu ama şimdi köy hayatı çok güzel.
Gençlere niye cazip gelmiyor peki dayıcım?
Gençlere şu an niye cazip gelmiyor? Gençler elinde telefon, internet. Yani herkes bunu 7'den 70'e herkes yapıyor da yalnız bunu biraz kısıtlasa, atıyorum 24 saatin bir saatini verse, bu içerikleri seçerek her şeye değil de ilgi çeken şeyleri takip etseler daha iyi olur. 24 saatin 2 saatini en fazla.
Tabii ki.
Gençler kendisine orada yazık ediyor. Çoğunluğu da Z kuşağı 24 saat Gözlerin gidiyor, sosyal yaşantın gidiyor. Allah-u Teala öyle insanı yaratmış ki geceyi gündüzü yaratmış. Şimdi geceyi niçin kullanacaksın? Uyku için kullanacaksın. Niçin kullanacaksın? Daha uzun sağlıklı yaşamak için. Şimdi gençlerimiz sabaha kadar sosyal medya sabahına yatıyorum ikindiye kadar. İşte bu da insanlarımıza yazık oluyor. Bu da pandemiden kaynaklandı çoğunlukla. İnşallah da iyi olacak. Köylerimiz güzelleşiyor. Sizin gibi gençler yetiştikçe, özüne döndükçe köylerimiz çok şahane oluyor.
Onun dışında da çalışmak da lazım. Çalışmazsan vücut
Tabii canım, çalışacaksın. Yani çalışan vücut sağlıklı olur.
yani işte demir.
Demir şeyinden çıkarsak tabii daha sağlıklı olur. Hastalık olmaz. Vücuttaki ifrazat ter yoluyla dışarı atıldığı için hastalıklar da zaten onlardan kaynaklanıyor.
D vitamini mesela benim D vitaminim eksikmiş normalde değer 30 ile 50 arasında benimkisi 7'ymiş.
Evet. Evet. Evet.
Güneşe çıkmamaktan oluyor mesela dediği gibi gece gündüz birbirine girince.
Evet. Evet. Gençlerin özellikle seyredenlere şu tavsiyede bulunuyorum. Gece uykusu hiçbir, hele hele gençler için 11 ile 4 saat arası, 11 ile 4 saat arasında kesinlikle ve kesinlikle sağlıklı uzun yaşayan diyorsa 11 ile 4 arasını uykuda geçirmesi lazım. Kesinlikle ve kesinlikle en büyük tavsiyem budur.
Onun dışında köy hayatının bazı ekstraları da var. Mesela doğal vitamin, doğal şeylere ulaşma, meyve sebzeye. İşte her şeyinden doğal
Tabii canım, yediklerinde şey alıyorsun, atıyorum yediğin yemekte tad alıyorsun, içtiğin çayda tad alıyorsun, temiz hava, oksijen, kafa dinliyorsun.
temiz hava.
Şimdi <clears throat> önce köylerimizde imkan yoktu. Şu an teknoloji bayağı ilerlemiş. Mesela bulunduğumuz bu bölgelerde, bizim bu bölgelerde, yörelerde daha önceleri traktör ekipmanları bu kadar yoktu.
Hmm.
Her şey insan gücüyle yapılıyordu. Şimdi çok rahat, teknik ilerlemiş. Aslında insanların daha mesela bahçelerini, yaptığı işleri daha güzelleştirse iyi olur diye düşünüyorum. Yani bir ufak bir çabayla. Şurada 25 sene önce bu işler bayağı zordu. Şimdi insanlar bir de yaptığı işi bilinçli yapıyor. Mesela diyelim ki senin çoğunlukla sizin bahçe Kayseri'niz, bahçeniz var. Bahçenizin bitişikteki komşunuz hangi ilaç atıyorsa daha önce ilk başlayanlar insanlar onu da atıyordu.
Hmm.
Atıyorum gübre atacak. Sen hangisini atıyorsan diğer komşu da aynısını atıyordu. Ama şimdi bilim teknoloji ilerlemiş. Toprağını götürüyorsun, analizini yapıyorsun. Ne eksikse toprağına onu veriyorsun şimdi. Bilinçli yapılıyor yapılan işler. Ama önceden öyle değildi.
Onun dışında yani besi hayvancılığında vesaire de yani internet çok önemli bir şey.
Hı.
Çünkü bir şey olduğu zaman internete yazıp erkenden tanı koyduğun zaman en azından hayvanın hasta olduğunu bildiğin zaman veterinerini çağırırsın, hayvanı kurtarmış olursun.
Tabii ki bilmedi.
Ama güzel araştırma yapmak lazım. İşte interneti güzel kullanmak lazım.
Evet.
Her şekilde de kullanması güzel olmuyor.
İşte onu yaptığın işte sürekli araştırma içinde olacaksın. Bak ben bir örneğini vereyim. Ben şu an arkadaşım tavsiyesiyle, zorlamasıyla ben iki arı aldım. Arının bir tanesini böldüm, 3 oldu. Götürdüm bilmediğimden dolayı.
Meme yaptı. Arılar, iki arı tam arı bir bölünmüş arıydı. 3 tanesi oğula gitti. Ben oğul almak zorunda kaldım. Şimdi belki bal dönemine de yetişmeyecek. Benim acemiliğim zamanında meme yaptığı zaman ben o memeleri almış olsaydım, bilinçli olmuş olsaydım o arı güçlü olacaktı. 2 kat, 3 katta belki de bir petekte 30-40 kiloya yakın bal alacaktım. İşte yaptığımız işi bilinçli yaparsak faydalı oluyor. Mesela besiciliğe başladın, şey yaptın, araştırırsan mesela en basiti hayvanlar kaç derece, mesela kışın kaç dereceye kadar kalır? Hangi hayvan rahatsızlığını nerede anlayabilirsin? Hangi yemler yer? Besici süt için mi yapacaksın? Besi için mi yapacaksın? Hangi şeylere vereceksin? İşte destek alman gereken, danışmanlık yapması gereken büyüklerinde ama doğruyu bulana kadar. Atıyorum kulakta dolma şeylerine değil. Falanca komşu iki tane yanak bakmış da şu beyle geliyormuş, şuna olmaz bu işler. Gerçeğini bilimsel olarak gerçeğini bilen insanlardan bunu öğrenirsen daha faydalı olur diye düşünüyorum. Bir de tavsiyem, herkes bu işi yapacak insanlar gücü nispetinde yapsın. Kesinlikle ve kesinlikle gücünün üstünde hiçbir şeye kalkışmazsın. Gücü nasıl diyelim? Mesela 20 basamaklı bir merdiven var. 20 basamaklının senin ayağın ikinciye yetişiyor. Sen kalkıp da 5 gitme şeyin var mı?
Hı, olmaz.
Yok. <clears throat> 10'un gitmek istersen de ne yapacaksın? O bir yük olacak. Atıyorum 10. merdivene çıktığın zaman ağırlığı taşımayacak, o kırılacak. 10 merdiveni birden aşağı ineceksin. Kesinlikle ve kesinlikle size tavsiyem, yapacaksanız, ciddi bir şey yapacaksanız basamak. Boğulmayarak. Atıyorum 5 tane bakıyorsun, 5 tane mi gücün 5 tane. 10 tane mi 10 tane. Yani 50 tane alıp da sıfırlamak insanlar için kesinlikle ve kesinlikle psikolojisi de gidiyor, maddiyatı da gidiyor. Yani elden avuçta bir şey bırakmıyor.
Ya aslında bu işi sevmek biraz daha önemli.
Tabii canım, öne başında o var.
Sevdikten sonra aynen.
Başında o var. Evet.
Yani küçük az hayvanla da başlasan 9-10 taneyle sonradan öğrendikçe işte arttırabilirsin, şey yaparsın.
Hı. Evet. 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 Evet.
Ama ya para kazanma odaklı değil de ya bu işi severek yapman lazım. Yoksa para kazanma odaklı girirsen ya büyük ihtimal en ilk gelen zorlukta ya pes edersin, yapamıyorum dersin, bırakırsın. Yani.
Zaten severek başladığın zaman para haline kendi gelecek. Yani başta para odaklı olarak girip de tamam severek de yaptı, para odaklı girdiğin zaman olmaz. Zaten bu yaptığın işi severek yapacaksın. Bu da canlı, yani bir ağzı olmayan bir canlı. Mesela diyelim ki sabahleyin sen kalktın ne yapıyorsun? Anne bir kahvaltı hazırlıyor. Kahvaltına başlıyorsun güne. Mesela diyelim o besiye koyduğun hayvan belli bir saatte o yemini yiyecek, o suyunu vereceksin. O hayvanın bugün kalktın 6'da verdin. Ertesi günü kalktın 9'da verdin. Daha ertesi günü canım sıkıldı. Ya işte ben rahatsızım, onda verdin. Bugün işte ben kendime istirahat verdim. İşte besiyi boş bıraktım. Bu şeyler olmaz bu işte. Kesinlikle ve kesinlikle her şey saatinde nizami yapılması gerekiyor. Rahatsızlığı, notları gerekirse şu an her şey ilerlemiş. Atıyorum 10 baş bir besin var. İsimlendireceksin, hayvanlarını isimlendireceksin. Eskide de vardı. Biz de korduk yani hayvanlarımıza isimler. Onlara şey tutacaksın, künye tutacaksın. İşte şu hastalığı var.
Şu rahatsızlığı var. Yem durumu şu. Aralıklı yani olduğu rutin işte doğum yapan bir hayvansa doğumunu, rahatsızlık geçirdiği zaman ne kadar süreyle geçirdiği, ne gibi değişimler olduğunu onları not alırsan, eğer uzun süreli yapacaksan bu şekilde daha faydalı olur diye düşünüyorum.
Ya aslında burada beslemekle kalmayacaksın. Sıkı bir takipçi olacaksın onlara karşı işte.
Evet.
Onları sürekli izleyeceksin, yanına gideceksin, bakacaksın iyi mi, hasta mı değil mi? Onun dışında zaten dediği gibi de dayımın saatler çok önemli. Ben mesela çoğu zaman erken kalkıyorum, 5 gibi falan kalkıyorum. Ama 6'da sürekli gittiğimiz için 6.30'da, 6.30'a kadar bekliyorum, 6.30'da gidiyorum. Yani erken kalksan da bu zamanında gitmek zorundasın. Ha, en kötü yanında bu. Tatilin vesaire hiçbir şeyin olmuyor. Sürekli hayvan canlı bir varlık olduğu için sürekli beslemen gerekiyor. O yüzden bunun başında beklemek zorundasın yani. Ekstra tatile vesaire hiçbir şekilde çıkamıyorsun.
Tacım teşekkür ederim. İleriki videolarımızda da sen bana yardımcı olacaksın. Yine ben tekrarlıyorum. Bizim küçük bahçemize de seni davet ediyorum. Ayrıca bir arı videosu. Orada bizim bir ufak bir kümesimiz var. Aynı sizin gibi tavukçuluk. Hanım biraz meraklı olduğu için.
Gel. Onun dışında dayıma da en kısa zamanda gitmeye çalışacağım. Bu işleri yoluna koyana kadar. İşler rayına oturduktan sonra bir arı videosu gelir. Bugünlük videomuz bu kadardı. Geldiğin için teşekkür ederim dayıcığım.
Ben de teşekkür ediyorum. Senin de emeğine sağlık. Çok güzel şeyler yapmışsın. Çok büyük değişimler olmuş. İnşallah daha iyisini de göreceğiz. Yalnız diyorum merdivenler basamak basamak çıkılır arkadaşlar.
Evet.
Basamak basamak 10-10 değil.
<laughs> Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Görüşürüz.